Devletimiz deprem anından itibaren tüm kurumlarıyla harekete geçmiştir.
Şu an Elbistan merkezdeyiz. Göçüğün yanında herhangi bir AFAD yetkilisi, herhangi bir devlet görevlisi, hiç kimse yok. Göçüğün altında kalan insanlar var.
Burası Ebrar siteleri. Burada on tane bina yan yana peşi peşine yıkıldı ve hala yardım bekliyorlar. Elimiz kolumuz bağlı. Lütfen sesimizi duyun. Kahramanmaraş çok kötü.
AFAD ve Kızılay gibi doğrudan afet görevi olan kurumlarımız ekiplerini bölgeye göndermişlerdir.
Bina yıkıldı. yirmi dokuz saat, otuz saat oldu. Enkaz altındalar ailelerimiz. Buraya hiçbir şekilde yardım gelmiyor. Sesimizi duyurmadığımız hiçbir yer kalmadı. AFAD araçları yoldan geçiyorlar. Durdurmamıza rağmen durmuyorlar. İşaret etmemize rağmen durmuyorlar.
Kaç tane itfaiye sadece burada çalışıyor. Yani babamgilin olduğu yerde kimse çalışmıyor şuna.
Bir gün. Bir gün. Bir sen. Bir gün, bir sen. Bir gün.